Kalede kavun yerler, yar sarı kavun dilimi. Oğlan tutma elimi, sen bükersin belimi. Gönder gele sevdiğimi gülümü. Otursan bile yesen, yar sarı kavun dilimi. Oğlan tutma elimi, sen bükersin belimi. Gönder gele sevdiğimi gülümü. Şu şunu sevdi derler, yar sarı kavun dilimi. Oğlan tutma elimi, sen bükersin belimi. Gönder gele sevdiğimi gülümü. Bu kadar.